Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim, nasılsınız benimkiler? Arkadaşlar şimdi yine aklımızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Onlardaki genel gidişat nedir? Şöyle bir bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler sizinle alakalı neler düşünüyorlar? Şöyle bir bakacağız onlara. Bakalım bize anlatmak istedikleri şeyler nelerdir? Şöyle bir dile gelsinler. Bakalım ne söylemek isteyecekler. Şimdi aklınızdaki kişilere baktığım zaman şöyle bir durum söz konusu. Aklınızdaki kişi diyor ki biz yıkıldık biliyorum diyor, sen de çok üzgünsün, ben de çok üzgünüm. E, çünkü diyor ben gereksiz yere sabrettim. Her şeyi çünkü kontrolüm altına tutmaya çalışıyordum ama diyor her şey kontrol altında tabii durmadı maalesef diyor. O yüzden e, şu gerçeğe uyanmış, yani daha fazla böyle yerinde oturarak hiçbir şey yapmayarak size karşı bir şey başaramayacağının farkında. Bu kişi diyor ki evet yıkıldık biliyorum. Senin ikilemlerin var. Çünkü ben diyor sana yanlışlar yaptım ve yıkıldık. Ama diyor ben geleceğim, telafi edeceğim. Yani aranızdaki bütün her şeyi telafi edecekmiş aklınızdaki kişi, bilginiz olsun. Zaten bu kişi şuna çok pişman. Yani sizinle şimdiye kadar bir gelecek düşünemediği için, size yani doğru eylemlerde bulunamadığı için, hep mantık çalıştırdığı için o mantık da ona tabii ki aşırı derecede zarar vermiş. Biraz para hırsına kapılmış sizinkiler. O yüzden de tabii ki biraz kötü bir sonuçla karşı karşıya kalmışlar. Ama diyor ki aramızdaki bütün bu sorunları, bütün bu boşluğu diyor yani kesip atacağım. Çünkü diyor hani ben seninle güzel bir ilişki istiyorum diyor. Kendi e, artık hür iradesiyle, kendi özgür iradesiyle sizi seçmekten yana bir karar kılmış. Yani diyor ki ben geleceğim, seninle her şeyi toparlayacağım. Evet diyor şimdiye kadar çok sana e, laflar, sözler verdim. Hiçbirini yerine getirmedim. Ama diyor bu ilişki şu anda küllerinden doğacak. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Geleceğim sana kendimi ispat edeceğim. Ondan sonra hani diyor e, senden eylem beklemeyeceğim. Yapmam gereken ne varsa artık ben kendim bizzat yapacağım diyor. Çünkü şimdiye kadar sizden eylem beklemiş. Şimdi ne değişti derseniz şimdi şunu söylüyor. Hani diyor sen benim için önemlisin. Senin üzüldüğünü biliyorum. Senin hayal kırıklığı yaşadığını da biliyorum. O yüzden diyor geleceğim bir şekilde sana kendimi affettireceğim diyor.
Bir devam bakalım aklınızdaki kişi neler söylemek isteyecek. Şimdi şunun farkında aklınızdaki kişi. Yani size geldiği zaman kesinlikle çaba göstermesi lazım. Yani size gelip ondan sonra yanlış şeyler yapmaması gerekiyor. Çünkü bu insan daha evvelinde de size gelmiş ama sürekli bir şeyleri bahane etmiş. Şunu farkında, yani daha fazla bahaneyle bir yere varamayacağını farkına varmış aklınızdaki kişiler. O yüzden diyor geleceğim, telafi edeceğim. Aklınızdaki kişiden size çok hızlı bir haber var. Ya bu insanla çocuğunuz var ya da bu insan sizin çocuk kadar masum, saf ve tertemiz bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ama diyor hani seni o kadar çok sevdim, o kadar kıymet verdim ki aslında. Tabii ki bunu aşkım sana karşı hani çok yüksekken gösteremedim. Çünkü senden sakladığım e, yasak aşklarım vardı veya senden sakladığım durumlar vardı. Senden sakladığım sırlar vardı diyor aklınızdaki kişi. Yani bir şeyler sizden gizlenmiş. Ama şimdi şunun farkında, yani aklınızdaki kişi sizinle yüz yüze bir görüşme yapmak istiyor. Burada sizin zaferiniz gözüküyor zaten. Bu zafer artık sizin zaferiniz. Aklınızdaki kişi geldiği zaman tamamıyla size uyum sağlamak zorunda. Kendi iç dünyasına döndüğünde de şunun farkında. Siz onun için gerçekten kıymetlisiniz. Yani zamana bırakmayıp bir an evvel yapılması gereken neyse yapması lazım. Çünkü bu insan diyor ki ben mantık çalıştırdıkça diyor, duygularımı gizledikçe labirentin içinde sıkıştım kaldım. O yüzden elle tutulur, gözle görülür, sağlam bir şekilde gelmek istiyorum diyor. Yani size geldiği zaman sağlam bir geliş söz konusu burada. Sizi zaten çok merak ediyor. Bir an evvel hızlı bir şekilde iletişime geçecek sizinle. Çünkü şunun farkında. Sizin de yani bir yere kadar e, hani onu unutamadığınızı, hala eski günleri yad ettiğinizin farkında. Çünkü diyor ki senin elin kolun da bağlı biliyorum ama geleceğim, senin elindeki kolundaki o bağlı düğümleri çözeceğim. Çünkü niye? Çünkü diyor ben sana karşı ciddiyim, netim. Yani o olacağına inanıyor ve gerçekten de çok şanslı bir zamanlamaya girmişsiniz. Aklınızdaki kişiyle gerçekten çok umutlu bir gelecek size doğru gelmeye başlamış. Bakalım neler söyleyecek devamında. Ya zaten bu insan şunun farkında. Hani bir yol ayrımına gelinmiş. Hani diyor sana geleceğim ama diyor arkamda sır perdesi olmayacak. Düzgün geleceğim. Çünkü seni kaybetmeye tahammülüm yok. Hani sen beni istemesen bile diyor ben geleceğim sana kendimi ispat edeceğim. Çünkü şunun farkında, birileri şimdiye kadar aklınızdaki kişiye gaz vermiş. O da bu gazları alması sebebiyle yani şimdiye kadar hiçbir şey yapmamış. Hani bu ilişki için mücadele etmemiş, size karşı yapması gerekenleri yapamamış. Şimdi diyor ki ben bir yol ayrımına geldim. Hani bu ilişkiyi kurtarmam lazım.
Şöyle bir düşünüyor. Kendi iç yüzleşmesini yaptığı zaman diyor ki ben sana karşı evet çok bir koltukta iki karpuz taşıdım. Yalanlar söyledim, ihanet ettim. Gitmem gereken bir yol vardı, gidemedim. Seni sırtından bıçakladım. Biliyorum sen haklısın diyor aklınızdaki kişiler. Ama durum her ne olursa olsun. Şimdi burada arada üçüncü bir kişi var olduğu için şimdiye kadar korkmuş, gelememiş. Aslında çok hızlı gerçekleşmesi lazımmış ama biraz blokajları olduğu için e, o blokajlar onu geciktirmiş maalesef size gel, yani size geleceği yolda gecikmeye uğramış. Şimdi sizin canınızı yaktığını biliyor. Daha fazla yani e, değişken değil, biraz daha sabit gelmek gibi bir planı var. Çünkü diyor ki ben bir çözüm arayışındayım ve burada gerçekten şans bu ilişkiye çok destek atıyor. Yani kader sizin ilişkinize çok destek vermeye başlamış. Kader de artık bir araya gelmenizi, kavuşmanızı istiyor. Aklınızdaki kişi çünkü yaptığı her şeye pişman. Yani çevirdiği bütün politikalara gerçekten pişman olan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü siz yarım kalmışsınız. Bu kişi zaten bunun bilincinde ve farkında. Ama diyor ki ben geleceğim, her şeyi toparlayacağım. Yani aklınızdaki kişiden her an, her saniye bir haber, bir mesaj, bir eylem artık görebilirsiniz. Yani haberci güverciniz zaten çoktan yola çıkmış. Size ya geldi ya da gelmek üzere. Kuş zaten yola çıkmış, haber yola çıkmış, size doğru geliyor. Aklınızdaki kişi diyor ben sana hayranım. Ama gel gör ki diyor yani çok yanlış bir yöne doğru gittim. Yani seninle alakalı yapmam gerekeni yapamadım diyor. Aslında sen burada haklıydın. İlahi adalet tabii ki burada. Şimdi aklınızdaki kişi biraz bilinçaltında korkuları varmış. Epey dua etmiş. Çünkü kendini çok baskılamış. Sizin canınızı çok yakmış. İlişki yarım kalmış. Gitmesi gereken yola bir türlü gidememiş. Yerinde saymış. E tabii o böyle yaptığı için canınız yandığı halde bile yani onu hem sevmişsiniz hem de severken bile onunla iletişimi kesmişsiniz. Böyle kendi içinize kapanmışsınız. Kimseyle pek bir yani irtibatınız yok. Kendi halinize böyle e, bir boşluğun içindesiniz. Yani bu kişi de zaten böyle bu şekilde ve bunun farkında. Çünkü diyor ki ben bu kadar boşluktaysam sen de bu kadar boşlukta olmalısın. Çünkü diyor aramızda bir bağ var, senden kopamıyorum. Hem sana hayranım, hem seni kıskanıyorum, hem o kadar yanlışlar yaptım. Ama sor bana niye yaptım? Sen o kadar güçlüydün ki diyor. Senin karşında ezilmemek için, ben de güçlü durabilmek için böyle şeyler yaptım diyor. Ama geldiği yere bak, sonuç acı çekiyor bu kişi. Çok net. Yani o kadar kırıcı olaylar gelişmiş ki aranızda. Çaresizlikten artık yani tarumar olmuş aklınızdaki kişi.
Hani hiçbir şey de bu sızıya fayda etmiyor. Ne başka kadınlar, ne para pul. Çünkü bu insanın gerçekten canı yanıyor, acı çekiyor. O yüzden diyor ki ben teslim olacağım. Yani size boyun eğecek, size karşı koymadan kendini verecek, pes edecek artık sizin karşınızda aklınızdaki kişi. Burada bir barışma teklifi söz konusu. İlahi adalet. Her ne olacaksa gerçekten kadersel bir süreçte, kadersel bir şekilde gerçekleşecek. Çünkü aklınızdaki kişi diyor yani bunun farkında. Şimdiye kadar yanlış yöne gitmiş, yanlış yöne gitmesi ona tabii ki yanlış sonuçlar getirmiş. Kişi bunu yani geç de olsa farkında. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Ama sizden kopamıyor. Yani dönüyor, dolaşıyor. Sizinle kavuşmak için gerçekten can atıyor bu insan. Bir çözüm arayışında. Zaten çok kadersel bir ilişki. Siz ne yaparsanız yapın, kader sizin yeniden bir araya gelmeniz için destek atıyor ve elinden geleni yapıyor. Şimdi aklınızdaki kişi, kişi şunu söylüyor. Ee, şimdiye kadar hayatındaki o başka partnerin var olması sebebiyle sizinle bir gelecek görmemiş, bir önünü görememiş. O yüzden geriye çekilmek zorunda kalmış. Geriye çekilip olayları geriden geriye takip etmeye çalışmış. Sizinle kavuşmak istiyor ama hayatındaki o diğer partneri artık siz yakaladığınız için ya yakaladınız ya yakalamak üzeresiniz. Çünkü bazı gerçekler artık ortaya çıkmak zorunda. Çoğunuz da çıkmış zaten. Siz bu kişiyi yakalamışsınız. Hiç tahmin etmediği zaman da üçüncü kişileri sizler fark etmişsiniz. O yüzden de sizin onu bağışlamanızı istiyor. Çünkü çok evet hem size çok bağlı hem de kendi özgürlüklerinden kendinden ödün vermek istememiş. Siz de demişsiniz ki yani bu bana böyle davranıyorsa ben de uzak dururum. Bu kişi şu anda diyor hani ben senin yanında değilim ama seninle aynı yerde olmak isterim. Veya aynı evdeyseniz bile birbirinize çok uzaksınız. Yani aranızda bir uzaklık var. Ya birbirinizin aynı evin içinde olarak yüzüne bakmıyorsunuz. Ya ayrı evlerde yaşıyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi sizinle daha yakın bir iletişim, daha bir yakınlık istiyor. Çünkü gerçekten hayatının direksiyonuna kendisi geçmek istiyor. Burada güç sizde. Aklınızdaki kişinin yani sığınacak bir limanısınız aslında. Dönüp dolaşıp size yani demir atmaya geliyor. Arada bir kara kedi var. Üçüncü kişiler söz konusu. Üçüncü bir partner söz konusu. Onu net bir şekilde söyleyeyim. O yüzden bu kadar sabretmiş. O yüzden bir iyi bir kötüsünüz. Ama şimdi diyor ki o farelere inat geleceğim. Hayat ağacı gibi köklü ve sağlam bir ilişki kuracağım seninle.
Aklınızdaki kişi iyileşmiş, derindeki yaraları artık şifa bulmaya başlamış, ruhsal iyileşmiş, yani frekans olarak da yükselmeye başlamış. Eril ve dişil enerjisi şu anda dengede. O yüzden diyor ki ben bir seyahat istiyorum, bir düzen değişikliği istiyorum. Yani senin yanında olmak istiyorum. Hani sana daha yakın olmak istiyorum. Gelip bu ilişkiyi toparlamak istiyorum diyor aklınızdaki kişi. O yüzden sizin yardımınıza ve desteğinize ihtiyacı var. Çok net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Gerçekten size ihtiyacı var. Tek başına çünkü başaramıyor. Bir devam bakalım neler söylemek istiyor. Yani bu insan şunun farkında. Bildiği her şeyden artık vazgeçmek zorunda. Başkalaşım geçirmek zorunda. Değişmek zorunda. Çünkü bu açgözlülük onun sizinle arasındaki en büyük engel. Bu kadar ego yaptığı müddetçe zaten sizi kaybettiğini farkında. O yüzden de diyor ki bir daha tövbe. Eski yanlışlarımı diyor tekrarlamayacağım. Umarım tekrarlamaz gerçekten. Çünkü başka türlü bu ilişkiye zarar verir. Şimdi aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Ben değişip dönüşeceğim. Sana karşı daha merhametli, daha vicdanlı olacağım diyor. O yüzden gerçekten hani gelip bir an evvel mücadele etmek istiyor. Çok dualar ediyor. Sizinle yeniden bir arada olabilmek için. Bu ilişkiyi de yeniden toparlayabilmek için. Daha samimi bir ilişki istiyor. Hem diyor ben senin değerini anladım. Tetikte olmak, gücümü kötüye kullanmak bana hiçbir fayda getirmedi diyor. Çok zararını görmüş ama faydasını görmemiş. Kendi egolarının kurbanı olmuş. Bunu açık açık dile getiriyor zaten. Diyor, ben bir arayıştaydım. Ne aradığımı da bilmiyordum. Bilmediğim için de bildiğim her şeyden vazgeçmeyi seçtim. Bu da bana açgözlülük getirdi diyor. Ama şu anda sizin ne kadar eşsiz olduğunuzu biliyor. O yüzden bir daha eski hatalarına tövbeler etmiş yani. Tövbe etmiş gerçekten. Bir daha eski yanlışları yapmak istemiyor. Ve sizinle küçük ailenin de ötesinde gerçekten mutlu olmak istiyor. Sizin varlığınıza minnettar bu insan. Yani şunu net bir şekilde söylüyor hani. Ben diyor şimdiye kadar çok zihin çalıştırdım, çok mantıklı davranmaya çalıştım ama diyor her şeyi kaybettim, yüzüme gözüme bulaştırdım diyor. O yüzden bir aydınlanma yaşamış, kendi kendine kabullenmiş, mantık değil duygularını artık çalıştırmaya başlamış, kalbiyle hareket etmeye başlamış ve tek uçlu olmaya karar vermiş. Yani iki kişiyi aynı anda yönetmek, yürütmek değil, tek bir kişiye odaklanmak istiyor şu anda. Bunun için hala umudu var, bir şeyleri hala düzeltebileceğine inanıyor.
Yani bunun için zaten çaba gösterecek. Bir bakalım. Değneklerin dokuzlusunu verdi Rumi. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani aklınızdaki kişinin artık bu rüya aleminden çıkması şart. Rumi, Rumi o yüzden diyor. Yani artık uyanma zamanı gelmiş. Aklınızdaki kişilerin bir an evvel uyanması lazım. Peki uyanabilecekler mi? Bakalım. İmparator, İmparatorun başındaki taç gibi ol. Yani dinarların sekizlisi, kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin diyor. Yani aklınızdaki kişi gerçekten kendi değerinin farkına varması lazım. Bu sınav onun sınavı, sizin sınavınız değildi. Bu kadar zamanı onun aklının başına gelmesi için yaşadınız ve kaybettiniz. Aslında kayıp değil, her kayıp birer kazançtır. Sadece zararı nerede hani e, telafi edebileceğinizi, nerede dönebileceğinizi zararlardan hesap ederseniz aslında her zarar, her kayıp birer kazançtır. Bir ders çıkarırsınız. Bir daha aynı yanlışı yapmazsınız. Çünkü burada da aklınızdaki kişi imparatorun başındaki taç gibi olmalı. Yani kendini küçümsememeyi öğrenmeli. Allah'ın gözünde değerli olduğunu bilmeli. Her ne yaparsa yapsın o terazi herkese eşit dağılıyor. Bunu bilmesi lazım aklınızdaki kişinin. Yani bir koltukta hani bir terazide iki karpuz tartmak değil, tek bir karpuza odaklanması lazım yani. Kendine odaklanmalı, size odaklanmalı. Kendi değerinin de farkında olmalı, sizin değerinizin de. Çünkü burada şöyle bir olay var. Kendi değerinin farkında olmadığı için sizin değerinizin de farkında olmamış ne yazık ki. Çünkü kendini bulamamış ki bu kişi. Kendini bulmaya ihtiyacı varmış. Şu anda sizsiz kalarak kendini bulmuş. Sizin yokluğunuz onun kendine yönelmesine, kendi kendini keşfetmesine sebebiyet vermiş. O yüzden de bu kişi diyor ki, yani ben geleceğim ve her şeyi toparlayacağım. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.